Bugün milli yıldızlarımız ile Premier Lig'e meydan okuyoruz. Bakalım genç yıldızlarımız potansiyellerine ulaştığında Premier Lig'i kaçıncı sırada tamamlayacak? Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. iki bin abone olmamıza çok az kaldı, desteğinize çok ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, rebuild'imize başlıyoruz. Şöyle bir şey yaptık. Milli yıldızlarımızın tamamını Samsunspor takımında bir araya getirdik ve Premier Lig'e ekledik. Takımın başında ise Arda Turan var. Arda Hoca ile Premier Lig'de zirve mücadelesi vereceğiz. Kadromuz çok genç bir kadro arkadaşlar. Birçok genç oyuncu var ilk on birde. O yüzden rebuild'imiz üç sezon falan sürer muhtemelen. Oyuncularımız tam potansiyellerine ulaştığında öyle sonlandırırız. Burada Arda Güler, Kenan Yıldız, Ferdi Kadıoğlu gibi çok potansiyelli oyuncular var. Barış Alper Yılmaz da gayet iyi abi. Özellikle fizik gücüyle Premier Lig'de var olabilir. Hakan Çalhanoğlu da tecrübesiyle takımımıza katkı sağlayacak. Defans hattımız özellikle çok zayıf. Hemen ilk on birimizi bir düzenleyelim. Bu dizilişi bozmayacağım arkadaşlar. Çünkü ne zaman Premier Lig'de rebuild yapsak ve hücum futbolu oynasak maalesef mağlup oluyoruz. O yüzden bu defa birazcık daha defansif oynayalım. Orta sahamızda İsmail Yüksek ve Hakan Çalhanoğlu var. Stoperlerimiz gayet iyi. Abdülkerim Bardakçı ve Çağlar Söyüncü. En düşük mevkimiz sağ bek. O da Zeki Çelik oynuyor orada yetmiş altı reytingde. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu, sağ kanatta Barış Alper Yılmaz, on numarada Arda Güler ve forvette Enes Ünal. Burada Kerem yerine Kenan Yıldız'ı düşünebiliriz arkadaşlar. Bakalım oynayabiliyorsa, evet oynayabiliyor. Kenan Yıldız oynasın. üç sezon süreceği için rebuild'imiz üçüncü sezonun sonuna kadar Kenan Yıldız seksen reytingi rahat geçer diye düşünüyorum. Burada İsmail Yüksek yerine Orkun Kökçü'yü tercih edeceğim ama Orkun Kökçü eksi yiyecek abi ya. F C yirmi beşin şu özelliği gerçekten hiç hoş değil. Keşke Orkun Kökçü'yü merkez orta saha olarak oynatabilsek. Kalede de bu arada Uğurcan Çakır var. Bir taktiklere bakayım. Eğer Orkun Kökçü'yü merkez orta saha olarak oynatabileceğimiz bir taktik varsa onu uygulayalım. Evet, böyle yapınca düzeldi arkadaşlar. Orkun Kökçü artık eksi yemiyor. Hakan Çalhanoğlu ile birlikte merkez orta sahada oynayacaklar. İnşallah Hakan Çalhanoğlu da ileride eksi yemez abi. Şimdi kadromuz kısıtlı olduğu için ve hiç transfer yapamayacağımız için çok dikkatli olmamız lazım. Burada bütün ayarları çok ince bir şekilde yapmamız gerekiyor. Taktiksel ön ayar olarak bu sefer pres futbolunu tercih etmeyeceğim. Tiki taka da değil. Hatta ne yapalım abi bakalım. Kontra atak oynayalım ilk sezonda. Çünkü takımımız fizik gücünü yakalayana kadar pres futbolunu oynatırsak eğer ters tepebilir. En azından ikinci ya da üçüncü sezonda pres futboluna tekrardan döneriz. Oyun kurma tarzımız da kontrol olsun. Burada forvet oyuncularımız, yani hücum oyuncularımız defans arkasına daha çok koşu yapacaklar. Defansif yaklaşımımız önde olmasın abi. Dengeli yapalım. Çünkü stoper oyuncularımız çok hızlı isimler değiller açıkçası. Premier Lig'in sert forvetlerine karşı sıkıntı yaşayabiliriz. Son olarak burada oyuncu rollerini de düzeltmek istiyorum. Enes Ünal birazcık daha geriye dönsün abi. Arda Güler'e yardım etsin. O yüzden sahte dokuz olarak oynatacağım onu. Arda Güler kanatları açılmasın abi. O da klasik on numara rolünde oynasın. Barış Alper Yılmaz hem ileri hem geri hem de merkeze de yardım etsin abi. O yüzden onu açık orta saha oyuncusu olarak oynatacağım. Kenan Yıldız'ı birazcık daha forvette düşünebiliriz. Hatta oyun kurucu rolünde Arda Güler'e yardım etsin. İkisi iyi anlaşırlar diye düşünüyorum.
Orkun Kökçü iki yönlü oynasın. Hakan Çalhanoğlu tutucu olsun abi. Birazcık daha defansı düşünelim Hakan'la. Abdülkerim topla oynayan defans olmasın abi. Hiç gerek yok Premier Lig'de. Top kesici olsun. Çağlar Söyüncü normal defans oyuncusu olarak kalabilir. Ferdi Kadıoğlu kanat bek oyuncusu, zaten Premier Lig'e alışık bir isim, o yüzden bunu değiştirmeyeceğim. Zeki Çelik birazcık daha bizim defansif bek oyuncumuz olacak. Gerçekten her şeyi çok iyi düşünmemiz gerekiyor. Takımımızdaki bütün, yani ilk on birimizdeki bütün düzenlemeleri yaptık. Tabi burada antrenman planı ve gelişim planı vermemiz de gerekiyor arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok önemli. Özellikle gelişim planını çok iyi vermemiz gerekiyor ki oyuncularımızın reytingleri çok hızlı bir şekilde yükselsin. Burada Kenan Yıldız gibi, Arda Güler gibi potansiyeli çok yüksek olan oyuncularımız var. Artık geriye F C yirmi beş oyununda yapacağımız tek bir şey kaldı. O da antrenör tutmak. Oyuncularımızın daha formda olabilmeleri için antrenör almamız gerekiyor ve özel eğitimler yapmamız lazım. Burada her mevkide en yüksek yıldıza sahip olan antrenörü tutacağız. Evet, burada gördüğünüz gibi örneğin hücum antrenörü forvet oyuncularımızın reytingini bir arttırmış oldu. Yani artı bir getirdi. Aynı şeyi şimdi orta saha ve defans hattı için de yapacağız. Özellikle defans hattımız ciddi sıkıntılı abi. İleri hücum hattımız üçüncü sezonun sonunda mutlaka Premier Lig'e kafa tutar ama defans hattımız abi sıkıntılı. Orta sahamız da fena değil aslında. Özellikle sağ bek mevkisi beni çok korkutuyor abi. Zeki Çelik yirmi yedi yaşında, üç sezon sonra otuz yaşında olacak. Lan nasıl bir şey yapacağız gerçekten merak ediyorum. Belki eğer stoper oyuncularımız Ozan Kabak falan eğer iyi gelişirse ikinci ya da üçüncü sezonda üçlüye dönebiliriz. Bir bakarız artık, ona sonuçlara göre karar vereceğiz. Artık elimizden gelen her şeyi yaptık arkadaşlar. Bakalım milli takımımız ilk sezonunda Premier Ligi kaçıncı sırada tamamlayacak? Ve ilk sezonumuzun sonuna geldik. Bakalım ligde kaçıncıyız? Altıncıyız. Abi harika bir sonuç bu. İlk sezondan ilk altıya girmeyi başardık. Yani benim için bu üçüncü sezonun sonundaki bir hedefti ama takımımız, milli takımımız ilk sezonda ilk altıya girmeyi başarıyor. Manchester United'ı, Tottenham'ı, Newcastle gibi takımları geride bırakıyoruz abi. Premier Lig'e damga vuruyoruz. Biz geldik diyoruz. Yani ilk sezondan altıncı olduysak acaba ikinci ve üçüncü sezonda ilk üçe falan girebilir miyiz? Gerçekten çok merak ediyorum. Burada tabii ki şampiyon Manchester City ile aramızda bayağı bir puan farkı var arkadaşlar. Adamlar neredeyse yüz puan toplamışlar ama kendimizi ilk üçe atabiliriz. En azından önümüzdeki sezon on puan daha fazla toplasaymışız ilk dörde ilk üçe girebilirmişiz gerçekten. Abi takımımız F A Kupası'nda da finale kadar yükselmiş. Finalde Liverpool'a elenmişiz. Belki önümüzdeki sezon Avrupa'ya bile gidebiliriz. Şu an tam olarak emin değilim. Birazcık F C yirmi beşe ve Premier Lig'e bağlı. Ama finale kadar yükseldik. Liverpool şimdi ilk altıda mı? Bakalım, Liverpool üçüncü sırada olduğu için bizim Avrupa Kupası'na gitme ihtimalimiz var. Artık onu önümüzdeki sezon göreceğiz. Bakalım. Yerel abi bunda da finale kalmışız. Bizim takım ne yapmış böyle? İki yerel kupada da finalde elenmişiz maalesef. Bu defa da Manchester City'ye eleniyoruz. Kesin herhalde artık Avrupa'ya gideriz ya. Hemen bir gol krallığına bakmak istiyorum. Bizden kimse var mı diye Arda Güler falan girmişse gerçekten efsane olur. Enes Ünal girmiş, on dokuz gol atmış. Hakan Çalhanoğlu on altı gol atıyor abi. O kadar verdiğimiz emek, taktik, düzenleme hepsinin karşılığını alıyoruz. Gerçekten muhteşem. İlk defa F C yirmi beş oyununda verdiğim bir şeyin karşılığını aldım arkadaşlar. Çok şaşkınım o yüzden. Asist krallığında Kenan Yıldız ilk sırada on beş asiste, gerçekten takımımız bir yıldız gibi parlamış abi. Hakan Çalhanoğlu buraya da girmiş. sekiz asist yapmış. Gol gelmeyen maçta kalecimiz var mı abi? Uğurcan Çakır dokuzuncu sırada. Burası çok önemli değil. Hemen takımın en çok verim veren oyuncusuna bakmak istiyorum. Enes Ünal yirmi altı gol bir asist yapmış ama Hakan Çalhanoğlu takımın verim kralı oluyor abi. yirmi beş gol dokuz asist, inanılmaz bir performans. Yunus Akgün de oynamış bu arada. Sağ kanatta Barış Alper'i kesmiş sanırım. on yedi gol bir asist yapmış o da. Kenan Yıldız altı gol yirmi asist. Bu da inanılmaz bir performans. Arda Güler seksen bir reyting olmuş. Bu arada Kenan Yıldız dört reyting birden yükselmiş. Ferdi Kadıoğlu dört gol bir asist. Gerçekten takımımızda herkes muhteşem arkadaşlar. Burada ikinci sezonda da takımdaki hiçbir şeyi değiştirmek istemiyorum arkadaşlar. Dizilişimiz, taktiğimiz, atamalarımız hepsi aynı olsun. Çünkü belli ki bu sonuç işe yaramış. Burada bütün oyuncularımız da artı bir artı iki aldı. Tabi bunda antrenörün de çok büyük etkisi var. Hala en düşük reytingli oyuncumuz maalesef Zeki Çelik, bir sezonda hiç gelişememiş abi. Sıfır yani. Ama ona da yapacak bir şeyimiz yok. Orkun Kökçü seksen dört oldu artık. Kenan Yıldız zaten yetmiş dokuz olmuştu. Yani bütün oyuncularımız yavaş yavaş potansiyellerinin zirvesine ulaşıyor. Bakalım ikinci sezonumuzda daha üst sıralara çıkabilecek miyiz? Avrupa'ya falan da katılabiliriz bu sezon. Gerçekten milli takımın alacağı sonucu çok merak ediyorum. Ve milli takımımızla ikinci sezonda Premier Lig'de sekizinci oluyoruz abi. Bu defa ilk altıya girmeyi başaramamışız ama çok da puan farkı yok. elli yediye altmış dört, yani burada yedi puanlık bir fark var sadece. Geçen sezonun bir tık altında kaldık ama puan olarak hemen hemen aynı puanı toplamışız. Abi rakiplerimiz çok güçlü yani Manchester United, Chelsea ile falan kapışıyoruz. Burada yine Tottenham'ı geçmeyi başarmışız. West Ham, Everton falan bu takımların hepsini geçiyoruz abi. Bence bu bile çok büyük bir başarı. Bir de üstüne biz bu sezon Avrupa'da mücadele ettik. Bu arada Emirates Cup'ta yarı finale kadar yükselmişiz ve Avrupa Kupası'na bakıyoruz. Takımımız Avrupa'da neler yapmış. Grupları üçüncü tamamlıyoruz abi. Harikasınız çocuklar. Direkt son on altıya yükseldik ve son on altıda Galatasaray'la eşleşmişiz. Galatasaray'ı toplamda üç iki ile geçiyoruz. Çeyrek finalde de Rennes'i geçiyoruz. Bu takım neler yapmış böyle? Abi Slavia Prag'a yarı finalde penaltılarla yeniliyoruz. Şaka gibi ya. Bizi yenen Slavia Prag finalde kupayı da kazanmış Sevilla'yı yenip. İki turda da penaltılarla kazanmış adamlar, şansa bak ya. Ya biz de Slavia Prag'ı geçsek belki finalde Sevilla'yı yenip kupayı alacağız. Ama kıyısından dönüyoruz abi Avrupa Kupası'nın.
Ben gerçekten bu takımla gurur duyuyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir takıma dönüştüler. Hemen şuradan takımın en golcü ismine bakalım. Enes Ünal elli dokuz maça çıkmış. otuz sekiz gol altı asist. İnanılmaz bir performans. seksen reytinge ulaşıyor. Yunus Akgün de bayağı bir verim verdi. Beni şaşırtan isimlerden oldu. on dokuz gol üç asist. O da seksen reyting. Kenan Yıldız seksen üç reyting oldu. on dört gol dört asist. Hakan Çalhanoğlu bile yükseldi abi. on gol altı asist yapıyor o da. Arda Güler altı gol on üç asist. O da seksen beşte. Orkun Kökçü seksen dörtte. Takımın geri kalanı yetmiş dokuz seksen reyting arasında arkadaşlar. Gerçekten bu takım önümüzdeki sezon için bana inanılmaz umut veriyor. Ah şu Zeki Çelik olmasaydı var ya, bu takım ilk üçü zorlar derdim ama o beni korkutuyor. Tek stoper ikilimiz ve sağ bekimiz dışında takımda gerçekten eksik mevki yok. seksenin altında oyuncu yok. Diğer bütün oyuncular seksen seksen beş arası, seksen sekizlik oyuncumuz bile var abi. Yunus Akgün bile yedek oyuncumuz bile seksen oldu yani siz düşünün. Demek ki ilk başta verdiğimiz o taktikler, o antrenmanlar, antrenörler falan bayağı bir işe yaradı abi. Çünkü böyle bir sonuç alacağımızı gerçekten beklemiyordum. İlk sezonda Premier Lig'de altıncı olduk. İkinci sezonda Avrupa Kupası'nda yarı final oynadık. Şimdi çıtayı da öyle bir yükselttik ki üçüncü sezonda hangi sonucu alırsak alalım ilk iki sezonun sanki gerisinde kalacakmışız gibi. Takımımızın daha başarılı olması için ya Avrupa'da kupa kazanması gerekiyor ya da Premier Lig'de ilk beşin içine girmesi gerekiyor. Bu ikisi de oldukça zor arkadaşlar. O yüzden birazcık yine gerçekçi olmakta fayda var bence. Ve milli takımımızla artık üçüncü ve son sezonumuzun sonuna doğru gideceğiz. Bakalım bu defa daha da yukarıya çıkabilecek miyiz? Daha büyük başarılar elde edebilecek miyiz? Takımımız her sezon bizi birazcık daha şaşırtıyor. Bakalım bu sefer nasıl bir sürpriz yapacaklar. Ve milli takımımızla Premier Lig'de üçüncü ve son sezonumuzun sonuna geldik. Bakalım ligde kaçıncıyız? onuncu olmuşuz abi bu defa. Bir miktar düşüş yaşıyoruz ama bunun sebebi Avrupa olabilir arkadaşlar. Çünkü geçen sezon yerel kupalarda bir başarı elde etmiştik. Eğer Avrupa'ya gitmişsek bu lige etki etmiş olabilir. O yüzden hemen Avrupa'ya bakmak istiyorum. UEFA Kupası'nda yokuzdur bence. Bakıyoruz liglere, konferans ligine gitmiş olma ihtimalimiz daha yüksek. Çünkü yarı final oynamıştık geçen sezon ve evet, takımımız konferans liginde finale kadar çıkmış ve kupayı da kazanmış. İnanılmaz bir şey abi, inanılmaz. Gerçekten bunu hiç beklemiyordum abi. Avrupa'da kupa kazanıyoruz milli takımımızla. Premier Lig'e meydan okuduğumuz bu rebuild'de finalde Rennes'i yenmeyi başarmışız. Takımımız nerelerden gelmiş? Yarı finalde Sparta Prag'ı geçmişiz. Çeyrek finalde Juventus'u eliyoruz. Son on altıda Victoria Pilsen'i ve grup aşamalarını da ilk sırada tamamlamayı başarıyoruz. Gerçekten muhteşem bir rebuild olmuş oldu. Keşke en başta bir Avrupa Kupası hedefi koymuş olsaydık arkadaşlar. Ben yani gerçekten bu kadar başarılı olacağınızı tahmin etmiyordum. Her sezon çok çok daha iyi oldu.
İlk sezonda Premier Lig'de ilk altıya girmeyi başardık. İkinci sezonda UEFA Kupası'nda final oynadık. Üçüncü sezonda ise Konferans Ligi'ni kazanmayı başardık. Takımımızın bu sezon en golcü ismi Enes Ünal olmuş. yirmi sekiz gol yedi asist. Yunus Akgün yirmi iki gol yedi asist yapmış. O da gerçekten beni bu rebuild'de en çok şaşırtan isimlerden bir tanesi oldu. Kenan Yıldız on üç gol dokuz asist, seksen beş rating oldu artık. Arda Güler seksen altı rating, on üç gol bir asist. Bu rebuild'in belki de baş kahramanı Hakan Çalhanoğlu seksen sekiz ratingde ve dokuz gol altı asist yapıyor. Takımımız muhteşem bir performans sergiliyor. Gurur dolu üç sezon geçirdik arkadaşlar. Gerçekten şu anda belki inanmazsınız ama tüylerim diken diken. Bu sonuçları, bu başarıyı hiç beklemiyordum ama buradaki bence en büyük pay, tabii oyuncularımızın da çok büyük payı var ama sezon başında, ilk sezonun başında yaptığımız gelişim planıdır, antrenör tutmaktır, antrenman planlarıdır. Bunların çok etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü takımımızda şu an hemen hemen herkes yemyeşil arkadaşlar. Yani bu ne anlama geliyor? Potansiyellerinin zirvesinde, hepsi artı reytingler almış. Yani stoper Abdülkerim Bardakçı bile adam otuz iki yaşında iki reyting birden yükseldi. Son zamanlarda yaptığımız rebuildlerde en çok keyif aldığım, en sevindiğim, en mutlu olduğum rebuild olabilir arkadaşlar. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. iki bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza, videomuzda yer verdiğimizi de unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.